Merhaba arkadaşlar, ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda iş arkadaşım Murat var. Benim nerede çalıştığımı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ben OEM bölümündeyim. Murat da...
Notebook bölümünde devam ediyoruz beraber.
Evet. Kaç yılda oldu Murat?
7 bitti.
7 bitti maşallah. Benim 10. senem arkadaşlar. Murat benden sonra geldi.
Biraz daha tıfılız.
Ben daha kıdemliyim ona göre. Tıfıllık kalmamış oğlum. 7 yıl olmuş artık, yaşlanmışsın.
Aynen, bayağı biraz olmuş.
Geldiğinde saçında sakalında beyaz yoktu. Şimdi <laughs> yaşlandı yani.
Yaşlanıyoruz, çok kötü.
Evet, Murat'ın normalde arkadaşlar bilgisayarla pek bir alakası olan bir adam değil. Doğru mu Murat? Yani kullanım bakımından.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Çok doğru.
Ya Murat normalde arabalara falan düşkün bir adam.
Hastasıyız.
Sanayi manayi böyle takılan bir adam. Bunu kime yapıyoruz peki?
Bunu oğlum için.
Oğlum için. Evet. Tabi arkadaşlar bildiğiniz gibi dolar arttı, fiyatlar arttı, sıfır bilgisayar toplamak zorlaştı. Ama bizim bugünkü videomuzun konusu sıfır bilgisayar artı ikinci el bilgisayar. Yani şurası, şurası ve burası sıfır. Şu ön kısımdakiler ikinci el. Doğru mu Murat?
Aynen öyle.
Bunu bu arada ben karışmadım arkadaşlar. Tamamıyla Murat kendi aldı. Biz tabi yönlendirdik. Kasa arıyordu uzun zamandan beri. Bir tane eski bir Vento kasası vardı. Bulamasaydık ona mı yapacaktık?
Aynen, son çare oydu artık.
Aynen. O da arkadaşlar her tarafı kapalı. Eski Vento kasaları biliyorsunuz. Üstünde kırmızı şeritler olan falan. Bu kasa denk geldi arkadaşlar. Nereden aldık bunu?
Bunu seri sonu yakaladık. Biraz uzun sürdü ama son vuruş güzel oldu.
Evet. Corsair'ın Carbide serisi arkadaşlar. Kaça aldık Murat bunu? Kaça verdiler?
Bunu 189 TL'ye aldık.
Yani Türkiye stoklarında azdı. Bayağı bir azdı. Seri sonuna düşmüştü. Murat da zaten fırsatları sever. Kendine mezarcı derler arkadaşlar bu arada.
Çok severim dip fiyatları.
<laughs> Güzel oldu ama. Kaçtı? 100?
89.
190 TL'ye kasamız var arkadaşlar. Bu da aynı keza seri sonu muydu bu?
Aynen, bu da stok bitirmedeydi.
Bu da stok bitirme kampanyasındaydı. Bunu da vatandan aldık arkadaşlar. Bunu da 300 müydü?
Aynen öyle, 300 liraya.
299 TL'ye 240 GB RGB'li Kingston'un SSD'si arkadaşlar. PC'miz yoktu. Murat bize ya işte PC'yu da sen hediye et, bir kardeşlik yap bilmem ne. Nerede la o PCU? Evet, ben normalde <laughs> bende bir tane 400 Watt Bros'un PC'su vardı fazladan arkadaşlar. Bunu verecektim normalde Murat'a ama şanslı adam kablosu yetişmedi arkadaşlar kasasına. Mecburen biz de
Takdir ilahi, yapacak bir şey yok.
Şarkon'dan Ümit Hanım sağ olsun arkadaşlar, böyle durumlar için bana bir tane PCU göndermişti. Alırsın videonda kullanırsın vesaire diye. Murat'a kısmet oldu arkadaşlar. 650 Watt Sharkoon'un Ship 650 V2 modeli arkadaşlar. Güzel bir PCU. Bu bedavaya geldi ama biz bunu fiyatın içine dahil ediyoruz. İnternette bulabildiğimiz en ucuz fiyattan hesaplayacağız. Ekran kartını 400 TL'ye aldık arkadaşlar. Kavga dövüş. Azam 550 TL fiyat yazmıştı. 2 GB R7 370 ekran kartı 256 bitti değil mi? Hatırladım, bu kartlar çok ısınıyordu. Birazdan kurunca bir sıcaklık değerlerine bir bakalım. Ama kart gerçekten çok temiz arkadaşlar. İçinde duman, pas, is yok. Bir de bunu anakartı işlemciyle birlikte mi aldın?
Anakart evet, işlemciyle beraber aldık.
Kaça geldi?
İkisi birlikte 800-900 civarı bir fiyata geldi.
Anakart ve işlemciyi birlikte aldık arkadaşlar. Normalde buna da 1000 liranın üzerinde 1100-1200 lira civarında fiyat istiyordu veren arkadaş, satan arkadaş. 500 lira işlemci için verdik arkadaşlar. i5'in 6. nesli değil mi?
Evet.
Kaçtı? 6500 müydü?
6500.
i5 6500 6. nesil bir işlemci arkadaşlar. Anakartta Z170A Pro MSI'nin ve buna da kavga dövüş 400 lira dedik. Bu işlemci ve anakart bize 900 TL'ye geldi. En son bir RAM arayışımız vardı. Onu da arkadaşlar bir ikinci el alışveriş sitesine girip bakarken çevremizde bulduk. 200 lira. Bunu da cuma günü akşam en son bitirdik, aldık. Bugün pazar. Murat'ın evi de bu arada yan tarafta arkadaşlar. Uzak değil, hemen yürüyüş mesafesinde.
Komşuyuz.
Aynen komşuyuz. Geldi. Hadi dedi bunu artık dedi kuralım dedi. Yapıştıralım dedi. Ali sevinsin dedi. Ali bunda ne yapacak?
Akşam artık ne yaparsa oyunlar oynayacak.
Evet, Ali bununla oyun oynayacak. Ali kaç yaşında?
Ali 8 yaşında.
Oyun çağı gelmiş artık yavaş yavaş.
Aynen.
Benim 6 yaşında kız var, 5 yaşında oğlan var. Bir Minecraft oynuyor, akıllara zarar. Ali de artık ne oynarsa bakalım, elimizde oyun varsa onlar da yüklemeye çalışalım 240 GB'a. İstersen yavaştan toplamaya geçelim.
Olur.
Bana çıraklık edecek mi?
Tabii ki.
Tabi. Evet arkadaşlar, bir montajına geçelim. Ondan sonra kurulumunu yapalım. Bir bakalım bize bu parçalar nasıl bir performans verecek. Bu yok günlerde arkadaşlar 2000 kaç paraya gelmişti? 2375 liraya biz böyle bir şey topladık.
75.
İnşallah muvaffak olmuşuzdur arkadaşlar. İnşallah da videoyu beğenirsiniz. Biz montaja geçmeden de bir like'ınızı ve aşağı kısımdan abone olmak bedava arkadaşlar. Bir abonenizi alırız. 100.000 az kaldı. Bilmiyorum, belki bu videoyu atarken 100.000 de oluruz.
100 bine ramak kala. Destekleri bekliyoruz.
Evet, şuraya bir plaket yakışır arkadaşlar. Hadi montaja geçelim. Evet arkadaşlar, Murat çıraklık yapacaktı. Arkada koltuğa yayıldı oturuyor. Tabi montaj işi bize kaldı. Biz de elimizden geldiği kadar göstermeye çalışacağız. Şimdi işlemci ile anakartı birlikte aldığım için arkadaşlar öncelikle işlemciyi söküp altındaki macuna bir bakacağım. Hani eskimiş mi yenimiş mi, ne alemde. Bir onu bir kontrol edelim isterseniz sizlerle birlikte. Şurada hemen bir dakikalığına sökelim. Şurada dursun. Evet, işlemci macunumuz bildiğiniz. Evet, işlemci macunu bildiğiniz kurumuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya baya kurumuş gitmiş. Öncelikle bunu bir temizleyelim.
Çok kurumuş mu?
İzi kalmış bildiğin.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi termal macunu yedirdik, güzelce sürdük. Şimdi fanımızı geri takalım sistemimizin üstüne. Evet arkadaşlar, işlemcinin macununu güzelce temizledikten sonra sırada RAM'imiz var. RAM'imizi 200 TL civarına Letgo'dan aldık arkadaşlar. G-Skill'in Aegis RAM'leri 2133 frekansta çalışacak. Zaten Intel sistemimiz olduğu için RAM frekansının çok yüksek olmasına gerek yok dedik. Çok para vermek istemedik. Zaten ikinci el sitelerinde de biraz böyle ikinci el parça sıkıntısı olduğu için arkadaşlar bulabildiğimiz ilk DDR4 RAM'e yapıştık. Cuma gününden aldık getirdik. Bugün pazar. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bir bakacağız. Şimdi anakartımı şöyle bir kenara almak istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar size daha PC'muzu açmak var. Sharkoon'un 650 Watt PC'su Sharkoon tarafından bize gönderildi. Bu tarz bir sistemde kullanalım diye. Buradan da teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir açalım bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Evet, bir tane böyle bir garanti belgesi tarzında bir şey. Şöyle bir tane elektrik kablosu çıktı. Şöyle bir tane nem vermesin diye bir şey koymuşlar. Bağlama vidaları çıktı. İki can sığdırdım yüreğimi, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Evet arkadaşlar, PC'muzu da çıkarttık. Gördüğünüz gibi Sharkoon'un Shihip serisi. Şurada bir tane bant varmış. Sökelim. Evet, logosu kabartma logo gayet güzel görünüyor. 80 Plus sertifikamız var. Kablolarımız gayet yeterli. Şimdi bunu kasamızın içine monte edelim. Evet arkadaşlar, kasamızın şöyle bandını söküyorum. Şu kenarda da bir tane bant var da neyse bunu sökmeyeceğim. Bu çok kötü görünmüyor.
Yani ışıklı SSD gözükmeyecek mi?
Ha? Yok, içeri takarız. Bak içeride yeri varsa içeri takarız, gösteririz, onu da gösteririz.
Kablo buldun mu? SATA kablosunu nasıl yapacağım?
SATA kablosu buluruz ya. Kutuların içinde olacaktı herhalde.
Benim bu sisteme de bu tarz kartlar yeter. Ben şimdi tutup 1060 falan almayı düşünmüyorum.
Ya 1060'a gerek yok çünkü oynayacak çocuk 8 yaşında Murat, ne oynayacak ki?
He.
Yani bir beklentisi olmaz, anlatabiliyor muyum? 1060'ın şu an 6 GB'ına kaç para istiyorlar biliyor musun sen?
Yok.
2000 lira para istiyorlar. Bu sisteme zaten kaça mal ettin ki? 2000 lira ekran kartına para vereceksin. Haksız mıyım dayı?
Evet, sisteme 2000 lira harcamadım ben. Da yaklaştı.
Oo, Corsair var ya, deli gibi kelepçe göndermiş dayı, çok iyi. Zaten yükseltme bacakları üstündeymiş. Özür diliyorum Corsair'dan. Yükseltme bacakları yerine adamlar zaten şahırt diye koymuşlar.
Yedek olarak vermiş.
Bunu da yedek olarak koymuşlar. Ölümcül adamlar. Corsair'ın burnunu seviyorum ya. Orta yükseltme vidasının üstüne adamlar bir tane çentikli bir şey koyuyorlar. Bir takıyorsun anakart zart diye oturuyor üstüne. Ama vida delikleri biri şurada. Şu bir. Murat sen bu parçaları kontrol ettin değil mi canım? Çalışıyor hepsi.
Tabii. Test edildi. Ben etmedim de bir arkadaş etti.
Evet arkadaşlar, anakartımızı taktık. Şimdi arka kablolamayı bir geçirelim. Ondan sonra ekran kartımızı takacağız. Bu arada Murat, ön tarafa SSD takacak yer yok ya. Ne bak?
Sen karar ver canımın içi.
Ya ışık görünse aslında gerçekten güzel olur da ön tarafa hep kablolar gelmiş.
Ustası sensin.
Ne yapsak? Ya ön tarafta olsa seksi olur işin açığı. Güzel durur yani. Şuraya koysak farz-ı misalinde gerçekten hoş olur. Tavana bağlayak mı lan? Tavan.
E oraya bağlasan komple kabloların hepsi oradan kullanılacak mı o girişlerin hepsi?
Neyin?
O kablo girişleri.
Bir bakak, onu en son takalım SSD olmazsa. SSD'yi arkaya yapmış adam bunda. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine.
Aşağıdan versen olmayacak mı?
Şuradan alacağım.
Birkaç gün önce interneti test ettim.
Hı.
20 mi 22 mi öyle bir şey çıktı.
Ne 20?
Telefondan interneti test ettim.
Hızı mı?
Aa, nasıl 20?
İndirme hızı mı?
Yok, sadece öyle internette hız testi yaptım.
Lan tamam, indirmesi mi yüklemesi mi 20 çıktı?
Bilmiyorum hangisi olduğunu. Biri 20 yazıyordu.
Evet arkadaşlar, montajı bitirdik. Bence gayet güzel oldu. Sence nasıl oldu Murat?
10 numara, daha iyisi olamaz.
Olur da işte elimizdeki parçalarla bu kadar arkadaşlar. İkinci el sıfır karışık bir sistem yapmaya çalıştık. Montajladık. Biz de bakmadık çalışıp çalışmadığını. Arkaya daha önce hazırladığımız Windows Flash'ını kurduk. Şimdi Murat'ın hanımı çağırıyor. Gel diyor, yoksa seni döverim, geç oldu diyor. Gidecek şimdi Murat birazdan.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bir totem olarak tuşuna bassın, çalışıp çalışmadığını görelim. Akşam sistem bende kalacak. Kurulumlarını falan yapacağım. Oyunları falan kuracağım. Oyunda çok bir şey kurmayacağım. GTA 5 oynar mı?
Olabilir.
Tamam, GTA 5 kurarız. Bir tane Valorant kurarız arkadaşlar. Zaten ekran kartımız böyle çok ekstra güçlü değil ama 8 yaşında bir çocuğa fazlasıyla yetebilecek kapasitede bir ekran kartı arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin diyoruz.
Ve başlatıyoruz.
Evet, bir start verelim. Evet, ışıklar yandığına göre ekranda gelir tahminimce. Dur bakalım. Mouse yandı. Klavye yandı. Evet, geliyor. Evet, ekran anakartımızın görüntüsünü gördük. Bundan sonrası kolay iş. Murat sana güle güle dayı, dayak yeme.
Hadi ben gittim.
Evet, dayak yeme evden. Video bitimine Murat gelecek zaten. Birkaç saat sonra gelir. Ekrandaki çizgilere aldanmayın. Bu MSI anakartların birçoğunda oluyor. Şimdi Windows logosu geliyor otomatikman. Windows logosunu da görelim. Bir hata olmadığını anlayalım. Ondan sonra sen git. Evet, Windows logosu geldi arkadaşlar. Windows kurulumuna ben geçiyorum. Benim işim daha bitmedi. Murat gidecek. Akşam video bitimine gelir inşallah. Gelin değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Tabii, yoksa kasa bana kalır arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda Murat'ın bilgisayarını kurmayı başardım ama şöyle göstereyim. Şu anda saat 1.16 arkadaşlar. Neden bu saate kadar kaldık onu da kısaca anlatayım. Arkadaşlar bende bir böbrek taşı problemi var. Öncelikle böbrek taşı problemi yüzünden hastaneye gidip iğne yemek zorunda kaldım. İğne yedikten sonra arkadaşlar geldim. Daha sonra da biliyorsunuz benim küçük oğlan var Mehmet. O ateşlenmiş. Bu sefer oldu. Onu aldım. Geri tekrar hastaneye götürdüm. Saat bu saate kadar buldu arkadaşlar. Yarın da sabah erkenden kontrol için doktora gideceğim ama videoyu böyle bitirmek istemedim. Çünkü yarın Murat'ın bilgisayarını teslim edeceğim. Küçük bir çocuk bekliyor. Küçük bir çocuğun umutlarını hiçbir zaman kırmak istemem. O yüzden bilgisayarını yarın teslim edeceğimi söyledim. Bugün aslında akşam bekliyordu Ali. Buradan da Ali'ye çok çok özürlerimi diliyorum. Onun için arkadaşlar videonun başında söylediğimiz gibi GTA 5'ti şuydu buydu kuramadım. Sadece Valorant halihazırda vardı. Valorant'ı kurdum. Öyle bir kısa bir şekilde göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Bundan dolayı beni mazur görün arkadaşlar. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Ama videoyu gerçekten tamamlamayı çok istiyordum ve geldim arkadaşlar evime. Şu an saat dediğim gibi 1'i 10 geçiyor. Çok yoruldum, çok rahatsızlandım, halsiz düştüm. Ama gene de videoyu bitirmek için buraya geldim. Dediğim gibi sabah erkenden doktora gideceğim. Bundan dolayı herkesten özür diliyorum. Kusura bakmayın. İsterseniz şöyle bir Valorant testine geçelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sisteme Valorant'ı gördüm. Hemen şuradan bir ayarlarını göstermek istiyorum. Ayarlar, görüntü kalitesi, grafik kalitesi yüksek, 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 yüksek. VNet kapalı, dikey eşitleme kapalı, MSA 4x'te, eş yönlü filtreleme 16x'te. Genele şöyle bir geliyorum. 1920 1080 60 Hz. Şurada pilde eşitlemeyi kısıtla diyor. Bunları kapatıyorum arkadaşlar. Bunları komple kapatıyorum. Ve geri tekrar şuradan oyna bölümüne gelip buradan bir oyun başlatalım. Derecesiz girelim. Bakalım bakalım durum ne olacak. Evet arkadaşlar, oyun şu an gördüğünüz gibi başladı. 130 FPS, 135 FPS. Ortalama gördüğünüz gibi en yüksek ayarlarda alıyoruz. 140-150'yi de gördüm az önce. Şöyle biraz gidelim, biraz oynayalım. Ondan sonra ayarları bir değiştirelim. Bir çatışmaya girelim. Ölelim. Öldükten sonra ayarları bir değiştirelim arkadaşlar. Kime sıkıyor ya? Spike kuruyor. Aa, ben vurdum.
Ateş attım. Yan ulan. Gel, nereye kaçıyorsun? Hah, öldürdü beni. Evet, şimdi genel görüntü ayarlarını tekrar şuradan düşürelim arkadaşlar. Nerede görüntü? Şuradan grafik kalitesini buradan düşük yapalım. Düşük yapalım. Netliği artırmayı, beta deneysel keskinleştirme, bloom, bozulma, gölge oluştur. Kapalı dedim. Evet, kazanmışız. Evet, şu an tekrar oyuna başlayacağım. Evet, şu anda da 180 FPS'i oyun içinde gördüm. 160, 170, 180 arası diyebilirim. İkinci turdayım. Ortalama ekran kartı sıcaklığı 57 derece. İşlemci sıcaklığı da 59 derece. 5 GB'da ortalama ekran kartı kullanımı var. Bakalım gelen var mı? Ben bunu alabildim mi acaba? Aha, birini öldürdüm. Çok iyi. Burada başka biri var mı acaba? Bir de ben bir daha büyü atabiliyor mu acaba? Bir daha atamıyorum herhalde. Bir elde bir kere falan atıyor herhalde. Nereye gittim ben ya? Çok uzaklaştım sanki. Ortalama 197, 200, 205, 216 FPS ortalama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan gidelim. Nereye gitti bu adam? Şuradan bir yerden önümüze cat diye çıkacak şimdi. Ya da bizimkiler öldürecek. Ortalamasına 180 FPS diyelim arkadaşlar. Çünkü yer yer düşüyor. Bizim adamlar tarafta bir yerdeymiş. Nereden? Nereden ateş etti mi bana? Etmedi. Ben boş geziyorum. Adam herhalde biz mi spike kuruyor? Ben tam anlamadım. Ben nereye gittim? Zaman doldu, kaybettim diyor. Zaman doldu, kaybetmişiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi FPS'ler bu şekilde. Güzel. Yani bir 8 yaşındaki bir çocuk için idealde diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne oynayabilecek ki bu çocuk? Ortalama 8 yaşındaki bir çocuk ne oynayabilir ki arkadaşlar? Evet arkadaşlar, 100 bine çok az kaldı. Belki bu videoyu attığımda 100 binde olacağım, bilmiyorum. Ama siz gene de desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Bu kötü durumumuzda bile size video yetişsin diye elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Sizleri gerçekten seviyorum. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.